Herkese merhaba, çiçek sever dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir paylaşımla beraberiz, birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi mum çiçeklerim var, hoya cinsi ve gördüğünüz gibi yaprağında sararmalar var. Bu konuya değinmek istiyorum. Yaz mevsiminde bitkilerimizi, salon çiçeklerimizi, iç mekan bitkilerimizi nasıl bir mekanda tutmalıyız? Sulaması nasıl olmalı? Nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi bu konular hakkında bilgiler vermek istiyorum. Şimdi şöyle, malum yaz mevsimindeyiz ve bitkilerimiz çok sıcağa maruz kalıyor. 41 derece, 44'leri hatta görüyor bazı bölgelerde. Onun için maalesef bitkilerimizde ani ölümler, sararmalar, işte bitkilerimiz sıcaktan susuz zannedip aşırı sulamalar yapabiliyoruz. İster istemez böyle yanlışlıklar olabiliyor. Şimdi bu hoya cinsi mum çiçeklerim arkadaşlar yaz ve kış mevsiminde pencere önündeler. Şöyle bir göstermek istiyorum. Pencere önünde güneş gördüğü için böyle kartondan bir siperlik yaptım. Fazla güneşi engellemek amacıyla, ama maalesef bu yeterli gelmeyip üstlerden, şu üstlerden ve yanlardan güneş aldı bu bitkilerimiz. Ona rağmen gördüğünüz gibi yapraklarında yanmalar oluştu. Çok belli, çok maruz. Bakın sararmalar, yaprağındaki yanıklar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bahar mevsiminde ben bunları yeni dikmiştim. Bakın şunun da yaprağında yanık var. Tutmasına rağmen hala hayat mücadelesini devam ediyor. Gördüğünüz gibi yeni filizlenmeler var. Şöyle kısaca bir yanıklarını göstermek istiyorum. Bu göz emeklerim, göz bebeklerim bu duruma geldiler maalesef yaz sıcağından dolayı. Sadece bu bitkilerim değil, menekşeler de çok zarar görüyor. Sıcağı sevmiyorlar. Bakın burada da yaprak yanığı var. Ama bu şekle geldikten sonra direkt önlemimi alarak daha gölgeli bir yere koydum. Bakın bunun yaprağın çoğu sararmış durumda ve yanıklar var, çok belli. Ama hala sağlıklılar, kurtarabiliriz. Şöyle, evet, üst yapraklarda sararmalar var. Şimdi bir de sağlıklı olanı göstermek istiyorum, gölgede kalanı. Bunu da bahar mevsiminde dikmiştim. Bakın ne kadar sağlıklı. Şunu bir göstereyim. Sürgünü var.
Bu şekilde uzuyor bir tane daha. Yaprağındaki bu beyaz benekler normal arkadaşlar. Kesinlikle bir hastalık veya bir böceklenme değil. Kendi yaprağının deseni. Şöyle bir göstereyim. Ve bu dal kısmını arkadaşlar çok dikkat etmeliyiz. Ellememeliyiz. Ve bir yerde sıkışık kalırsa ölüyor ve kuruyor. Bu biliyorsunuz bu şekilde gelişiyor hoya cinsi mum çiçekleri. Onun için o dalına dikkat etmeliyiz. Evet, şimdi böyle yapraklarımız yandıktan sonra ilk yapacağımız şey acilen bitkilerimizi güneş görmeyen ama daha aydınlık, oldukça aydınlık bir yere koymamız gerekiyor. Ve sulamayı her gün kesinlikle değil, sadece toprağı nemli kalacak. Çok kurutmayacağız da yaz mevsiminde, yani kuruduktan sonra su vermeyeceğiz. Nemli kalacak. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Sulamayı fazla kaçırırım endişesiyle bir fısfıs, böyle bir fısfısım var. Fısfıs yardımıyla hem yapraklarını serinletiyorum, hem birkaç damla toprağına su gidiyor, hem nemini alıyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparaktan bitkimi yazın sıcağından biraz olsun, bir nebze olsun bu şekilde fısfıs yapıyorum. Hem yaprağındaki tozlanmalar gidiyor, hem bitkinin nem ihtiyacı karşılanıyor. Biraz da toprağını fısfıs yapıyorum, birkaç damla. Yani birkaç böyle bir fıs fıs yapıyorum ve bitkim oldukça bu halinden memnun. Bakın sağlıklı ve gölgede olanlar nasıl güzel gelişim sağlıyorlar sıcak olmasına rağmen 42-44 derece. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen hava çok sıcak, bitkilerimizi her gün sulayalım düşüncesine kapılmayın. Sadece bitki toprağını parmağınızla biraz derine gömdükten sonra toprağın nemli olmasına dikkat edin. Aşırı sulama ve kök çürükleri meydana geliyor biliyorsunuz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Benim bitkilerim böyle oldu. Siz de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bu konu hakkında sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmını yazarsanız elimden gelen yardımı sağlamaya çalışırım. Fikirlerimi söylerim bu konuda. Beni destekleyerek abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki paylaşımdan haberdar olmak için de bildirimleri açarsanız yine bir sonraki paylaşımda görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıkla kalın.